Tamam. Bir beş dakika bekleyeceğiz.
Ver hazır.
O zaman başlıyoruz.
Buradayım.
<clears throat> O zaman vizyon.
Abi.
<clears throat> Heh, yine mi down ya?
Gene mi amcalar?
Shut me down. Hadi bakayım. Ben de A'dayım.
Çöpte, çöpteyim ben, uzun gidiyorum.
Seri bir A basarlar gibi geliyor. Şöyle bir A arkaya bomba. Of bir oturdular şimdi.
Tamam, o flash'ı nasıl attın? Ortaya mayın atmamışsınız.
Çöp ev iki.
Sağda abi, sağda. Girdi içeri.
Öldüm öldüm. Beni kurtar buradan. Özgür abi beni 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 çıkar Özgür abi.
Dursana Creeper. Sırtında kalmış.
Orta düştü.
Ah be, girdi girdi A bar A bar A bar. Balkon bir.
Balkon bir.
Bir şey söyleyeyim mi? Bunları sıfıra karşı alırız ha.
Alırız alırız.
Kendi base'i. A arkanın arkası kendi base'i. Koş, koşuyor kendi base'ine, öldü. Ferhat koklayarak oynuyor yemin ediyorum.
Laglı öldü bir de. Aha öldü.
<laughs>
<laughs> Oyunu.
Fero şu arkayı biz alalım.
Hadi alalım. Geldim. Bomba bomba.
Hadi Fero, hadi Fero.
Bomba geldi ya, bomba.
Helal be.
Tamam bırak.
Oy, ne yapıyorsun sen?
Oyuncu.
A P C'de önce olmazsın ya.
B A P C alıp koşuyor.
Orta. Taret var.
Fero hemen solunda kanka, orta bakıyor. Aynen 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 aynen. Abi siz ne yapıyorsunuz?
Neymiş ya? dokuz bir bir bir.
Harbi lan. Sırtını ağrıyor mu kardeşim?
Yok canım estağfurullah.
İyi, ağrımıyorsan iyi.
Orta kaçtı.
Bak işte. Aa, arkada. üç kişi var arkada.
Sal beni be kapı. Oo Nursena neler yapıyorsun?
Uy.
Oy.
Ay!
Nerede nerede?
Hayalet karaktere gözüm seçmedi ya arkada.
Aa giriyor.
İki kişi. Üç kişi.
Helal.
Oğlum hayalet ya vallahi gözüm seçmedi ya. Çok <laughs> yorgunum.
Beyz öldü.
Uzun var. Uzun var.
Tamam geldim.
Nursana sağında. Sağında iki kişi var.
Ah base, base iki, base iki. Hepsi base lan zaten.
Oy. Base. Üstünüzde. Aşağı atlamış.
Lan arkamdaymış.
Helal.
Vuramadım mı ya?
Benim diyorum bu niye bana sıkıyor?
Şu, şu biri biri bir baret oynuyor, biri bir. Onu bana bir salsanıza ya.
Senden önce ben vuracağım.
<laughs> Yine öldü. Ee, söylüyorum.
Mahallene.
A tarafı iki üç var.
Öldüm. A balkon.
Hadi be.
Ah be Furkan.
Hep yanımdan geçti.
Senin ben Allah'ım ya Rabbim. Almış P doksan eline. Neyse baretliği vurdum yeter bana ya.
Bomba kuruldu.
B'ye kurdular.
Hmm.
Helal.
Nasıl be?
Hadi be. Baret öyle ya.
Keşke değişseydi.
Baret öyle ya. Kafaya vurmuyor Baret o mesafede. Yukarı çok sekiyor.
Dur lan.
<laughs>
B çok.
Açık.
Am
Oyun B, oyun B. Oyun B, oyun B.
B B.
Aa vallahi satıyoruz ha bu arada. Vallahi sattık. Çöpte var.
Ne yapalım?
B. Kurulum da var.
Hep geçtiler, hep geçtiler.
B kurulum geride.
Bomba kuruldu.
Helal. Oo.
Tek iki kişi kaldı.
Ne yaptın abi?
Hadi ya.
Görev başarısız.
<laughs> Çok iyi ya.
B çok gelmiş ya. Nereden geldi o?
Hadi satmayalım.
Aa girdi girdi B. B çöp, B çöp. İkilermiş. Biz ne yapalım abi? Ha, bizim adamı da vuruyor Harun.
Saldım ama.
Balkon vardı bir. Aa, arka.
Aa, arka. Geç duydum ya.
Neredeler lan?
Or, or- orta var sanırım ya. Harun'un sesi de olabilir ama.
Bomba kuruldu.
B'ye kurdular lan.
Orta bir. İçer.
B mi A mı?
Aa aa.
Helal.
Abi flash flash flash. Oo.
Barda.
Hemen solda abi.
Ya flash yanlış attım ya. İçeriden geçer sandım geçmedi. Satıyoruz bu arada.
dört üç oldu.
Ben A P C öldürdüm.
Hadi dörtler niye veriyor?
Tamam ben A P C öldürdüm.
Yok be kanka, ne satması. Eğleniyoruz biraz.
Olsun.
Çok kasıyor ya.
Kalabalık arkadaşlar.
Nere?
Uzun. Çöpe dikkat edin.
A var. Çöpe var.
B'yi bombalıyorlar ha. A bomboş. A arkadan açıldınız mı?
Siktir git ya. Var orada var. Bir tane daha vardı be Harun.
Helal.
B çöp ev tarafı, B çöp ev tarafında olabilirler ya.
A arkadan açıl. A bomboş da.
Muhtemelen B çöp ev.
B çöp boş.
O zaman uzun. Başka bir ihtimal kalmadı ki.
Arka, A- arkada biri var ya.
Bunlar A oynayacak arkadaşlar.
Aha. Anla bizci. Açmış iyiliği.
A tarafa girişte.
Barda barda.
Uzun ya.
Şansına.
Furkan'ın mevzuya girişi yalnız. Güzel maçtı. T D'sini atarız bunlarla. Bir şöyle bir güzel bir maç. Bir cuvara yakarım.
Burak ayar aşatacak mı?
Ben mi?
Aha.
İşim olmaz.
E, o zaman yer değişelim hadi.
Oğlum A R Rush'la dördüncü beşinci sıranın ne alakası var?
Beşinci de yakın doğuyorsun.
Ya ne alaka ya? Geç hadi geç.
Harika değil mi? Kaçak yok, serbest.
Bunlar kapalı tutacak ya.
Oha. O nasıl bir yankıydı lan öyle?
Ne kaydırdım lan adamlara?
Adamı dualini harcamamış lan daha. Plat var.
Helal.
Helal.
A girdik.
B'ye de girdik.
Hala var. Hala var B kurulumda sanırım.
Var var var. Bunun, bunun arkasında.
Hadi be. Canım yoktu be.
Vursaydınız keşke ya.
Hala kurulumda.
Helal size.
Yardık mı? Ne yaptık orayı? B çöpte bir kaydırmışım.
Görev başarılı.
Üf yani ne biçim yani.
Ben şu peki B'yi öldürmem yok mu? Bakayım. Varmış.
A P C mi istiyorsun abi?
Ama öyle sen sabit durursan orada ben vururum seni. Ya Chris eritti. B çöp canı bir. Açılıyor. Geri kapandı. B çöpü koş vur cürüm koş.
Merdiven nerede? B merdiven.
Cürüm hareketlendi. Baga yattı.
Kas koruması.
Hadi cürüm. Alırsın cürüm. Hadi cürüm.
Tara tara tara. Belki vurun. Tara tara.
Ev var mı?
Bravo cürüm.
Ev var mı? Ev var mı ev?
Hı hı.
Lan benim mermiye ne oldu?
Evde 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 evde. Çıktı B, B kurulumu.
Orta orta.
Atladı mı o?
Atladı. Biri atladı, biri de ortadaydı.
Geldi lan.
Bomba kuruldu.
Vurma.
Aha uzun. Canı az onun.
Hadi
Hadi be.
Ah be.
be.
Canı kaç lan bakacağım. otuz altı.
otuz altı.
otuz altı.
Bomba imha edildi.
Olur olur.
Benim mermim var mıydı ya?
Olur olur.
Görev başarısız.
Bastım A'ya.
Şu ağaç, ağaç çöpü bir yarayım.
Beklemiş beni.
Kim aldı şerefsiz. Kaskımı aldın. Aa uzun açılmış.
Orta bir. A geçti.
Uzun açıktı, dikkat edin. Bakın.
Ha siktir, içime girdi. Hadi cürüm. Aldım bu eli. Oy. Kurulum var, kurulum. Sızık attı bak. Sızık attı cürüm. Hadi bakayım.
Hemen kutunun arkasında. Geldi gel.
Bir tane daha var.
Geldi. Eve.
Son ya, birebirsiniz.
Bomba kuruldu.
Cürüm V C düşman.
Eğil bakalım istiyorsan. Ha öyle dur.
Tamam kal öyle.
Geliyor.
Geliyor.
Geldi.
Geldi geldi.
Karşında çık.
Çık vur, çık vur sağında.
Sağda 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 sağda.
Oo.
Bizim sesimiz geç mi gidiyor ki acaba?
Cürüm Explorer gibisin.
Bomba imha edildi. Görev başarısız.
Üf.
Üf. Ferhat'a koş, Ferhat koş. Ge- geriden kaldım. Kapı tarayın, kapı tarayın.
Arkamda, arkamdaki tarasın kapıyı, arkamdaki.
Kapıyı tarayın, kapıyı tarayın.
Sniper'da herif. Eritti beni. Bomba at sniper'a, bomba at.
Hayır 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 hayır.
Nurten açılır.
Sniper'a bomba atın.
Abi çöp iki ya.
Aa, bomba.
Tam kafadan.
Kurulum.
A girdik.
A çöp.
Sıkıştım burada ya.
Arka gelmiş.
Hadi be.
Bir tane daha var.
Ah!
Yapmayın be.
Ne sattık ama var ya, ne sattık.
Görev başarısız.
Dağılın abi, dağılın, böyle oynayamıyoruz. Dağılın.
Hadi siz oynayın biraz, ben geliyorum.
Abi yetmiş beş hertz alınca niye kasıyor bu bilgisayar ya?
Ekran kartı yetmiyordur kanka.
Vereyim mi?
B çöp bir. B çöp girdi.
Eee niye böyle oldu?
Çöp açık. Arka açık.
Ana üçer açılıyorlar. Biz niye base yaptık abi ya?
Helal.
Helal.
Arka açık da en son.
Bakma bana bakma.
Gördü seni, gördü seni, gördü seni.
Gördüm gördüm. Başlayayım senin kaskına da sana da. Senin de kaskına başlayayım.
Üstte abi.
Bir tane de üstüne. Abi bu ne la öyle Ferhat?
Hadi ComeBack.
İkisini de kask.
Hadi ComeBack.
He? Severiz comeback'leri ya.
Görev başarısız.
Hadi ComeBack.
Benle bir kişi çöp. Bir Chris, bir Chris, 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 Chris. Bir tane daha var yakın. Güzel.
Helal.
B'yi düşürdüm ha. Plant'i de bombaladım.
Cürüm bizi bombalıyorlar. Gel orta gidiyorum ben.
Ortadayım.
Ortaya aldım, gir.
Helal sana.
Ben B'deyim. Vuruyorum B'ye. Oynayın B oynayın.
Aa.
Bomba kuruldu.
Ne? Yatmış oraya.
B evde la adam.
Yatmış oraya ya.
Beklesenize bekleyin.
Helal.
Ben bıçak atmaya geliyordum ya.
Eyvallah.
Oğlum ayıp ediyorsun.
Aşağı düşürdüm. Biri benimle uzuna gelebilir mi?
Geldim kardeşim, ayıpsın.
Kanka sen sağa baksana.
Açık yok.
Merdivende var Harun.
Öldü.
Güzel güzel güzel. Kurulum kaldı.
Al kururumu da aldım.
Çöp girdik.
Doğru.
Yedi bombayı Furkan.
Ben yamuldum ya. Amına koyayım, tam altıma attı.
Kurulumu flashladım.
Arkanızdan destekliyorum abi, ben başka bir şey yapamam şu an.
İki tane orta var.
Gir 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 gir.
Girdim, üç kutudayım.
Aldım ortayı.
Kuruyorum. Hadi ölmeyin, ölmeyin, ölme, ölme.
Ev düştü bir.
Bomba kuruldu.
Onu da bıçak atalım onu da.
Bravo.
Bir kişi kaldı zaten.
Hadi be Nur sana ölmeseydin.
Gene aynı adam.
Burak bıçaklı Burak. Bıraktım sana.
Ha, siktir git ya. Kaskı uçtu R B'yle vurdum da. Adamdaki lan şansa bak adamlardaki ama.
Başarılı.
Hadi aynen aynen.
Hadi.
Bir de dönüp beni vuruyor yani utanmadan.
Uzun gene açılacak Burak.
Geldim kardeşim, ayıpsın. Uzun açılmamıştık az önceki.
At bu. Bu sefer açılacak işte.
O zaman vurdum onu bil.
Oha.
Helal bak ben sana yaptım.
Bak a- aynen böyle.
Okuyor ya oyunu okuyor.
Kardeşim lagın hayırlı olsun, onu öyle. Yeni mi aldın?
Nerede merdiven nerede mi?
Aldım onu, aldım. Kurulum vardır varsa bir de üç kutu vardır.
Var bir tane daha var. Bomba geliyor.
Tamam düştü düştü. Kardeşim merdivenlerde adam. Ah canı bir canı bir cadıyla vurdu puşt. Canı bir Harun, gir al onu.
Vurdum da ölmedi ya. B merdiven.
Abi ne yaptınız?
Hadi be.
Neyse üçe dört.
İki.
Arkanız geldi arkanız.
Ya sen nerede geldin ya?
Uzun abi. Uzun da. Anla abi. A- Gir abi gir. İkisi de uzun da. Harun abi gir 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 gir. Bir tane daha var abi.
Bir tane daha var abi. Aynen abi.
Helal.
Helal abi.
Helal abi.
Hadi.
Son.
Abi benim bir canım var.
Evdedir o da be. Sadece bir tez yani. Aa.
Çöp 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 çöp. Gösterme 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 gösterme.
Çöp.
Neredeyse bildim ha.
Bomba bomba.
Çöpte.
İkinizi götürün kafa, kafa yersiniz.
Yedi canım kaldı.
Çöpte.
Fero kafa oynasan. Oy.
Gel abi.
Hadi ComeBack ComeBack. A oynayın.
Hadi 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 hadi.
Bence bildiğimizden şaşmayalım aga. B'yi tutamıyorlar çünkü.
O zaman çöpte girin bakın.
Ha, hadi gel girelim. Uzun uzun kim gidiyor?
Gel gel yanıma gel sen.
Çöp açılacak bir kişi. Hissediyorum. Nereden vurdum be amına koyduğumun çocuğu seni.
Öldü.
Hadi be.
Evdeki barat öldü.
A'da biri.
Evdeymiş ya, evde bar etmiş. B kurdum. Harun darla oradan Harun.
Biri A.
Bekle bir saniye.
Ve var mı daha?
A dönebilirsiniz aslında.
B oturdu. B öldü. B bir tane daha olacak. B koy ne?
Çukura baktınız mı?
Çukur çukur.
Çöp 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 çöp. Çöp iki çöp iki çöp iki.
Abi kapalı kurar mısın? Ben kuruyorum tamam.
<laughs> iki iki çöp, ikisi de çöp hala.
Aynen.
Bomba kuruldu.
Fero can yok ha. Anıl abi de can yok.
Sağda biri. Evet.
Helal be.
Helal size be. ComeBack dediğim böyle olur.
Helal be. Ah. Belim ağrıdı ya.
Kırmızı takım kazandı.
Oğlum ben ne yapmışım be?
Bunlarla map döneriz.
Ulan ne belim ağrıdı var ya. Uf.
Adamın takımı vurmuyordu ki. Şu Sude Heaven hiç vurmuyordu.
Ah.
<laughs> Hala map yazıyor.